Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan Yüksel arkadaşlar, efsane lokasyon evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Korona tsunamisi vs güvenli bir ev yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, videoya geçmeden önce sizlerden bir like hedef bekliyorum. Bugün arkadaşlar iki tane video gelmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz biliyorsunuz arkadaşlar. Videoyu beğeniyorsunuz ve aşağıdan da kanalıma abone oluyorsunuz arkadaşlar. Tam gaz 300 bine doğru gidiyoruz. Abi bu arada çok mutluyum. Vallahi arkadaşlar lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, herkes karantinada ve arkadaşlar canı sıkılanlar herkes like atsın ve arkadaşlar bugün iki tane video gelecek. Hadi bakalım, canı sıkılmasın diye her gün iki tane video atıyorum arkadaşlar. Benim de canımın sıkılmamasını istiyorsanız lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olun arkadaşlar. Ben de bu şekilde mutlu olurum ve daha fazla video atarım. Bu arada geçenki video arkadaşlar 1000 like istedim. 1200 like istiyorum arkadaşlar videoda. Geçenkini kırmışız bu arada. Çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi abi ilk başta bir güvenli ev yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Burada da köpeğimiz var. Şimdi arkadaşlar tsunami geleceği zaman evimden arkadaşlar birazcık bekleyeceğim. Ondan sonra bu güvenli eve gitmeye çalışacağım. Orası da arkadaşlar güvenli bir ev ama ilk başta ölmememiz için güvenli bir ev yapmamız lazım arkadaşlar. Şimdi hemen güvenli bir ev yapmaya başlayalım. Aa, ben yeşil bir ev yapmak istiyorum ya. Neden bilmiyorum ama arkadaşlar korona deyince böyle yeşil bir ev yapasım geldi. Şimdi şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar sizlerle de böyle sohbet edelim. Tam tamına 300 bin kişilik arkadaşlar dev bir aile olacağız. Herkes aramıza katılmayı unutmasın arkadaşlar. Hadi bakalım, tam gaz 300 bine gidiyoruz. Ondan sonra arkadaşlar 400 bin olacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Günde 2 tane video atıyorum vallahi, kırmayın beni de. Abone olun arkadaşlar. Bugün inşallah 2 tane video atacağım. Güzel bir like atarsınız zaten 3 tane bile atarım ama <laughs> hadi bakalım. Yani sizin like atmanız bana bağlı değil arkadaşlar. Size bağlı bir şey. Yani o kadar uğraşıyoruz arkadaşlar. Sizin like atmanız 1 saniyelik bir olay bu arada, haberiniz olsun. Benim bu videoyu atmam filan arkadaşlar 2,5-3 saatimi alıyor yani. O yüzden like'larımızı esirgemeyelim. Şimdi arkadaşlar bu arada korona gelecek. Korona arkadaşlar virüsü efsane yani. Çok hızlı bir şekilde yayılıyor. Bu arada arkadaşlar gerçek hayatta da önlemlerinizi almayı unutmayın. Gerçekten herkes önlemlerini alsın. Şaka falan arkadaşlar hiç şakaya makaya gelmez. Çok hızlı bir şekilde yayılıyor. O yüzden arkadaşlar mutlaka önlemlerimizi alalım. Ellerimizi bol bol sabunla yıkayalım. Zaten okullarda biliyorsunuz arkadaşlar uzaktan eğitim şu anda. Yani bilmiyorum, inşallah arkadaşlar bir an önce düzelir diyorum. Şimdi şöyle arkadaşlar ben bir tane de çatı yapacağım. Şöyle bir arkadaşlar çatımızı yapalım. Güzel bir şekilde güvenli bir ev yapacağız. Orada da sizle de sohbet edeceğiz arkadaşlar. Bu arada size bir tane soru sormak istiyorum arkadaşlar. Ya evden dışarı çıkanlar var mıdır bilmiyorum ama yani çıkan yoktur inşallah. Şimdi şöyle bir tane soru soracağım arkadaşlar. Evden çıkan var mı? Herkes yorumlara yazmayı unutmasın. Hadi bakalım. Bir de arkadaşlar sizin tahmininizi de alacağım. Korona sizce ne zaman bitecek? Hadi bakalım, herkes bir tahmini yazsın. Benim tahminimi soracak olanlar varsa arkadaşlar bence bir aya falan biter arkadaşlar. Bu olay inşallah da kurtuluruz yani.
Çünkü arkadaşlar büyük bir bela oldu. İnşallah da kurtuluruz arkadaşlar. Yani ilk defa hayatım boyunca okulların açılmasını isteyen bir adam oldum yani. Çok değişik bir şey değil mi arkadaşlar? İşte bugünleri de gördük. Bayağı değişik bir şey. Şöyle şu camla da şuraları kapatalım bakalım. Şöyle güzel, tamam. Şimdi abi şuraları da bir camla kapatalım. Hatta demir parmaklık mı yapsaydık ya? Camdan mamdan geçebilirim bilmiyorum ama normal bir kapı koymak istemiyorum ya. Çünkü normal kapıdan geçiyor tsunami. Şöyle şu tarafları da kapatalım. Abi camdan geçer mi bilmiyorum ya. Gerçekten hiç bilmiyorum. Şöyle her tarafa koydum. <laughs> Güzel güzel güzel. Bakın ev güzel oldu aslında, biliyor musunuz? Ev yaşanmalık bir ev oldu. Şimdi şöyle arkadaşlar hemen bir baltamızı alalım. Yeri arkadaşlar güvenli bir bloktan yapmak istiyorum. Şöyle 98 yazalım. Güzel. Şimdi şurayı da bitirdik. Abi ev yalnız çok güzel oldu ya. Bir de böyle hani sığınakta canı sıkılmasın diye insanların arkadaşlar birkaç tane mesela bir şeyler koyulur. Mesela şey, evde karantinada ne yapılır? Televizyon abi kesinlikle olması lazım. Televizyon. Ondan sonra arkadaşlar bilgisayar veya şey, ben hemen bir computer yazacağım. Telefon yok maalesef modda. Şöyle şu taraflara koyalım. Güzel arkadaşlar. Bir de bir tane masayla şey koyalım. Durun bakalım. Böyle bir tane masa alalım. Aha aldık, tamamdır. Şunları da bir koyalım bakalım. Güzel. Arkadaşlar canımız sıkılmasın diye tabii ki de bilgisayarda oynanacak. Başka ne yapılabilir abi? Kitap okunabilir. Şöyle kitap koyalım arkadaşlar. Kitap tabii ki de çok önemli. Şöyle kitapları şöyle koyalım bakalım. Hatta şuradan da uzatalım. Şuradan da böyle uzatalım bakalım. Güzel. Güzel güzel. Bayağı modern bir ev oldu. Ve halılı bir ev yapmamız lazım diye düşünüyorum bence. Şöyle bazı yerlerde halılı olursa daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Bir de ışık da lazım abi. Bir de yatak lazım. Yatak abi, yatak yatak. Yatağımız siyah olsun ya. Siyah daha güzel olur arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada ben bu video kaç like gelecek gerçekten çok merak ediyorum ama ilk öncelikle yorumları çok merak ettim. Yani gerçekten ya sizce ne zaman biter bilmiyorum ama görüşlerinizi gerçekten merak ettim. Tabii ki de arkadaşlar tahmin yani. Tahmin yürütmek de serbest arkadaşlar. Şöyle bakalım be. Abi şuradan da şu saati koyalım. Güzel. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar kapı kısmına geçelim. Kapıyı da hemen yapalım. Bu arada arkadaşlar sonuna kadar izleyenlere bir kelime vereceğim. Onu yazanlara arkadaşlar hepsine kalp atacağım. Söz veriyorum. Madem buraya kadar izlediniz arkadaşlar, ben de kalp atayım yani, hak ettiniz. Şimdi şöyle bir arkadaşlar aşağı inelim. Güzel güzel güzel. Buradan ne alsak abi? Bir dakika abi, ben böyle aydınlatmayı unuttum. Şöyle şöyle bir aydınlatma koyalım. Hatta sadece şurada kalırsa daha güzel olur. Tamam, güzel. Başka da bir şey kalmadı arkadaşlar. Hafiften artık şeye geçiyoruz. Bu arada yorumlar arkadaşlar korona yazanlara hepsine arkadaşlar kalp atıyorum. Hadi bakalım. Herkes arkadaşlar yorumlara korona yazsın ve kendimizi de belli edelim. Evet arkadaşlar, bu arada Berkay katıldı. Berkay hoş geldin sohbetimize kanka.
Kanka hoş bulduk. Yani vallahi yani nereden girdim ben bilmiyorum. <laughs> Birdenbire kendimi videoda buldum arkadaşlar. Hepinize selamlar.
Evet.
Gününüz umarım güzel geçiyordur diyorum.
Berkay arkadaşlar, bilmeyenler de varsa öğrensinler <laughs> Berkay yani. Neyse arkadaşlar, o zaman şimdi tsunami geliyor. <laughs> Tsunami'yi getirelim.
Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar biz Game Mode 0'a geçelim ve tsunami arkadaşlar <laughs> sohbet edelim mi arkadaşlar?
Arkadaşlar sohbet edelim mi biraz ya?
Neyse hadi bakalım, şimdi tsunami gelsin. Evet arkadaşlar şimdi tsunami yavaştan geliyor. Ben size şunu bir göstereyim arkadaşlar. Vallahi tsunami de korona tsunamisi arkadaşlar. Efsane bir şekilde yayılıyor. Abi nerede nerede nerede? Oha arkadaşlar yeşil. Görüyorsunuz vallahi yeşil. Abi bu ne?
Kanka dikkat et.
Kanka dikkat edeceğim. Abi kaç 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 kaç, yakalanacağız. Allah kahretsin arkadaşlar. Bir dakika, köpeğimi alamadım dışarıdan. Abi köpeğimi alamadım ya. Arkadaşlar ölecek. Dur dur dur.
Kanka köpeğini kurtar, kendini öl.
<laughs> O kadar o kadar, aynen öyle. Şöyle abi dur dur dur.
O kadar.
Lan gelsene kayış. Lan gidecek zamanı buldu ya arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım, şunu da alalım. Abi geliyor. Kur'an çarpsın geliyor. Arkadaşlar şunu ben bir kırmam lazım. Hadi hadi kırıl kırıl kırıl. Arkadaşlar zamanla yarışıyoruz. Abi geldi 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 geldi. Gel köpücük, gel gel gel. Şöyle arkadaşlar kapıdan inşallah hemen geçer. Gel lan gel. Berkay nasıl nefes alıyorsun oğlum? Şöyle ah tamam. Arkadaşlar güzel. Şöyle şunu da koyalım bakalım. <laughs> Oğlum tsunami geldi lan Berkay.
Abi ya.
Çok fena ha.
Geldi mi?
Kanka burada 300 bin abone oluyoruz. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Bence çok fena.
Kanka kusursuz abi her yerde ya. Kusursuz her yere yazılsın.
Kusursuz Army. Aynen arkadaşlar, kusursuz Army'ye yazılsın. Abi şuna bak. Arkadaşlar korona çabucak geliyor. Dur lan, giremeyeceğim eve. Heh. Şöyle arkadaşlar inşallah kapı kırılmaz. Ekstra bir kapı alacağım demiştim videonun başında ama almadım. Şöyle abi baksanıza ya valla. Çok fena arkadaşlar. Aha geliyor arkadaşlar yavaştan. Ben şöyle tam geldiği saniye kapıyı kapatacağım. Hop dur lan köpek. Dur lan arkadaşlar, köpek de koronadan kaçmaya çalışıyor. Dur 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 dur. Lan aa lan köpek geldi.
Ha korona tsunamisi mi geliyor?
Evet dur arkadaşlar. Şöyle ben köpeği çabucak çıkartmam lazım. Boğulacak salak. Dur lan, nereye gidiyorsun? Arkadaşlar şöyle.
Kanka köpeğe küfür etme, sonra onun şey gibi olur.
<laughs> Yok yok, köpeğe kötü bir şey demedim de. Gitti ya. Arkadaşlar salaklık yaptı köpek. Köpek yüzünden öleceğiz ya. Oo lan.
Oğlum az önce Instagram'dan biri bana yazdı Hakan.
<laughs> Niye bunu söylüyorsun videoda? Dur lan, bu ciddi bir kanal.
Şey ikinci kanalımızda hani benim saçlarımı biri boyamış galiba.
Aha. <laughs> Bu ciddi bir kanal, dur.
Red Power böyle bir şey yazmış.
Bunu da söyleme.
Ha.
Bunu da söyleme.
Tamam.
Şöyle hop bekle bakayım. Hop arkadaşlar şuradan gidiyoruz. Hadi bakalım. Şöyle bir yukarı çıkalım. Hop arkadaşlar şöyle bir yukarı çıktık. Güzel. Arkadaşlar Berkay ya işte böyle cıvıyor. Biz arkadaşlar gidemeyeceğiz ama oha! Açlık maçlık verdi arkadaşlar tsunami etkisiyle. Bir dakika şöyle abi bu tarafa doğru gideceğim ve virüsten kurtulacağım arkadaşlar. Hadi abi hadi arkadaşlar şöyle gidiyorum. Hadi lan arkadaşlar gidemedim bir türlü. Baksanıza arkadaşlar virüs nelere yol açtı valla. Şöyle hop şuradan da bir ilerleyeyim bakayım. Abi daha gelemedik. Aha bölgeye geldik ama arkadaşlar buranın kapısı da açılmış. Aha dur şimdi arkadaşlar şunun bir kapısını kıracağım ve tekrardan koyacağım. Anca böyle düzelir. Abi inşallah su almaz derken bir dakika bir dakika bir dakika. Dur lan arkadaşlar içeri su aldı. Vallahi içeri su aldı. Dur şuraya da bir tane kapı koyalım.
Allah kahretsin arkadaşlar, bir dakika şöyle. Aha. Abi bu kapılar niye böyle oluyor ya?
Hadi kanka öldür onu.
<laughs> Kanka bir şey öldürmeyeceğim de yine sen bilirsin. Şöyle arkadaşlar baksanıza ya. Tsunami'nin sonu yok arkadaşlar. Vallahi bu kadar çok fazla. Çok fena arkadaşlar. Çok fena bir tsunami. Bakın neler yapmış. Şimdi Game Mode'a bir geçelim bakalım. Oha arkadaşlar. Yalnız var ya, bütün her yere yayılmış arkadaşlar. Gerçek şey gibi. Korona gibi. Bu arada arkadaşlar ellerimizi bol bol sabunla yıkamayı unutmayın. Kanka sen ne yapıyorsun karantina günlerinde? Ne yapıyorsun? Anlat bakayım.
Kanka ne olsun, ben valla evde oturuyorum, dizi izliyorum. YouTube'a video çekiyorum. Öyle.
Arkadaşlar Berkay Coşkun bilenler bir yoruma yazsın ya. Reis ya. Kanka sen neden kanalın gitti şimdi? Bundan biraz bahset ya. <laughs> Onu bunu boş ver sen.
Kanalımız çalındı arkadaşlar.
<laughs> Kanalın çalındı ama geri almadın mı? Öyle video atmışsın sanki sen.
Geri aldım, sonrasında da <clears throat> başka şeyler oldu.
Ha başka şeyler.
<laughs>
Ne olsun arkadaşlar, bahsetmeyelim. Neyse şöyle bakın abi, bütün şehri ele geçirmiş ya. Çok fena arkadaşlar. Şuradan da şu taraflara da bakın. Abi bütün her yeri ele geçirmiş. Bunun sonu yok büyük ihtimal arkadaşlar. Böyle düşünüyorum. Bu ne lan? Aa, birinin yüzü var. Neyse onu göstermeyeyim. O zaman arkadaşlar sağda bir tane video çıktı. Solda da kanalımız var. Sağdaki videoyu izleyerek efsane videoya gidebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Arkadaşlar.
Tıkla. Bay bay.